Merhaba arkadaşlar. Bu videoda e, Minitab yazılımını kullanarak e, üretim proses parametreleri belirlenmiş bir üretim e, sürecinin en iyi, e, en yüksek kalitede, en doğru optimum değerdeki e, üretim şeklini elde edeceğiz. E, bunun için tabii proses parametrelerini bilmemiz gerekiyor. Biz burada ne yapacağız? Design of Experiment, yani deneysel tasarım yapacağız. Bunun için elimde bir çalışma bulunmakta. Ee, bu e, katapult e, yani mancınık çalışması belli e, kriterleri var. E, bu kriterler üzerinden e, ne söyleyebiliriz? E, şunu söyleyebiliriz. Belirlenmiş değerler var. Şimdi bu değerleri ve bu değişkenleri e, inceleyelim. E, Cup elevation, e, release angle, ee, yine aynı şekilde pin e, elevation ve e, şurada da e, bungee position. Bu değişkenlerimiz, yani proses parametrelerimiz. Bu değişkenlerimizin e, Minitab'e tek tek girelim. İlk olarak gireceğimiz e, değişkenimiz e, pin elevation. Buna ben P A diye yazıyorum, kısaltma. İkinci değişkenimiz e, bungee position. Üçüncü değişkenimiz cup elevation. Dördüncü değişkenimiz release angle. Şimdi bunların e, değerlerini girelim. Pin elevation'la başlayalım. Pin elevation değerimiz için e, yüz yirmi ile e, yüz seksen arasında e, bir değer gireceğiz. Bunun da nedeni şu. E, bu tarz proses parametreleri elinizde ise e, herhangi bir çalışmalara da bakabilirsiniz. Akademik çalışmalara, üretim süreçleriyle ilgili. İki tane şey önemlidir. Birincisi minimum değer, ikincisi maksimum değer. Bu minimum ve maksimum değerler üzerinden e, analizlerinizi, yani design of experiment'ınızı oluşturursunuz. Yani spesifik olarak e, işte yüz yirmi ile yüz seksen arasında bir e, değişkenin tek tek yüz yirmi, yüz yirmi bir, yüz yirmi iki diye girmenize gerek yok. Minimum ve maksimum, yani eksi bir, artı bir gibi maksimum değerlerini girmeniz yeterli. Ben daha önce değerleri e, belirt-, tespit ettiğim için hemen tek tek giriyorum. yüz yirmi yüz seksen bungee position'ım, e, cup elevation'ım iki yüz yirmi iki yüz seksen ve e, son olarak da release angle, e, serbest bırakma açımda yüz kırk yüz seksen. Şimdi arkadaşlar burada e, Biz Design of Experiment kullanıyoruz. Burada e, Stats paneli altında e, farklı yöntemler var. Mesela Taguchi yöntemi de bir e, yine aynı şekilde en iyi kalite yönteminin, yani değişkenler arasındaki e, <clears throat> impact e, faktörü belirlemek açısından, yani hangisinin anahtar değişken olduğunu bulmak açısından kullanılan yöntemlerden bir tanesi. E, onun dışında tabii başka yöntemler de var ama biz Grid Factorial Design kullanacağız. Şimdi burada önemli bir nokta var. Proses parametrelerimiz iki tane e, yapıdan oluşuyor. Two level factorial. Neden? Birincisi minimum, ikincisi maksimum. Number of faktörümüz dört. Ee, ben normalde şöyle kapatayım. Ee, normalde e, dörtten fazla, yani beşten fazla olanlar için e, Plackett-Burman e, yöntemini tavsiye ederim. Benim de yakın zamanda üzerinde çalıştığım bir çalışma var. sekiz değişkenli bir proses parametresi. Orada da benim tercihim Plackett-Burman Design. Şimdi buradan dört faktörümüzü belirledikten sonra design alanımızda full factorial, yani on altı tane e, model çalıştırılacak. on altı kez çalıştırılacak sistem ve bunun üzerine e, değerler hesaplanacak, saptanacak. Şimdi on altı niye o? E, onu söyleyeyim hemen, ya da işte yarı fraction, e, bu fraction yani aslında e, half factorial şu demek oluyor arkadaşlar. iki üzeri dört, dört değişken, iki tane minimum maksimum değer var. Bu da on altıya tekabül ediyor. Burada on altıyı seçtikten sonra faktörlerimizi yukarı girmemiz gerekiyor. Şimdi buraya tabii ki biz kısa yol olarak ben yine aynı şekilde P A, B P, hangi position gibi, C E ve R A gibi şeyleri yazacağım. Numerik kullanıyoruz zaten burada text olmadığı için. Burada aynı değerleri yukarıda girmem gerekiyor manuel olarak. Şu şekilde ben hepsini tek tek giriyorum. Evet. Evet. Opsiyon. Herhangi bir şey yapmayacağız. Randomize run e, kullanıyoruz. Bunu e, random olarak yani çalıştıracak modeli. Bunlar herhangi bir şey yapmayacağız. Result seçeneğimizde mesela e, şeyler alabiliyoruz. Ekstra e, tablolama alabiliyoruz. Sonuç tablosu. Bunlar da sabit kalacak. Ve OK'ye basarak analizlerimi tamamladım. Modelim on altı kez çalıştırıldı. dört faktörlü bir çalışma üzerinden gördüğümüz gibi modelimizin sonuçlarını görüyoruz. Şimdi dikkat edin. Ee, diyor ki P E yani neydi? E, pin elevation yüz seksen. İkinci şeyde yüz yirmi. E, üçüncüsünde yüz yirmi, dördüncüsünde yüz yirmi. Aslında burada e, on altı model e, üzerinden rakamları minimum ve maksimum olarak karıştırıyor. Bu sayede e, maksimum sayıda model üzerinden olabilecek bütün faktör, faktöriyel e, sonuçları elde etmiş oluyoruz değişken anlamında. İşte buraya result yazacağım. Bunun da nedeni şu. E, web sitesinde gördüğüm değerleri gireceğiz. Şimdi yüz seksen P E değerini girelim. yüz seksen P E değerimizi girelim. Zaten yüz seksende Minitab'e devam ediyoruz. E, Bunkie position'ımız da yüz seksen. E, şöyle bakalım. Bunkie position'ımız da yüz seksen olacak. Evet. E, Cup elevation iki yüz yirmi olması lazım. Evet, iki yüz yirmi. Ona da bakalım. Şöyle iki yüz yirmi getirdik. Ve R A dediğimiz yani e, release angle'ımız da kaçtı? yüz seksen. Release angle'ımı da yüz seksene getiriyorum ve bırakıyorum. Gördüğümüz gibi sistem e, ne buldu? Bakın üç yüz yirmi, üç yüz on dokuz diyebiliriz. Evet, sonuç üç yüz on dokuz. Burada biz bütün değişkenler için bu sonuçları tek tek yazacağız arkadaşlar. Şimdi ben bu kısımları atlıyorum çünkü zaman alacak. Ondan sonra tekrar değerleri girmiş olacağız. Evet arkadaşlar, ben e, tüm şeyleri tamamladım. E, tek tek yaptım deneyleri. E, atışların sonucunda elde ettiğim skorlar bunlar. Şimdi e, artık analiz aşamasına geçebiliriz. Elimizde sonuçlar var. Bu sonuçlar üzerinden analizlerimizi yapabiliriz. A F D yapacağız burada. A F D yani Analyze Factorial Design. Sonuç e, kolonumuzu seçiyoruz. Seçtikten sonra şöyle detaylara bakalım. Covariance'ımız yok. Options özelliklerimizde herhangi bir yok. Stepwise kullanmıyoruz. Grafiksel olarak Pareto analizini e, ben e, kullanacağım. E, onun dışında tabii ki histogram, normal plot, e, residual e, kalıntı versus test gibi Ekstra e, kalıntı plotları da çıkarmak mümkün. Sonuç e, simple table ve OK diyorum. Ve analizlerimiz tamamlandı. Gördüğümüz gibi R kare değerimiz yüzde yüz. E, sonuç olarak başarılı bir şekilde modelimiz çıktı ortaya. Pareto analizini şöyle bir incelersek yakından e, ne demek istediğimiz de daha iyi anlaşılmış olacak arkadaşlar. Şimdi Pareto analizi bize neyi gösteriyor, onu hemen anlatayım. Ee, burada belirlenen rakam altmış sekiz nokta dokuz aslında bizim için e, impact'ın e, yani şöyle söyleyebiliriz, highest impact'ın e, olduğu sınır. Bunun sınırın üzerindeki bütün her şey aslında bizim için etkisinin yüksek olduğunu görüyoruz. Şimdi burada tabii e, iki tane değişkenimiz, yani bunlar D değişkenimiz, yani kısaltılmışı release angle'ın ne kadar e, yüksek bir impact faktöre et, e, sahip olduğunu görebiliyoruz. Alfa anlamlılık düzeyinde tabii ki sonuçlarımız. E, ikinci değişkenimiz ise C değişkeni, yani C E dediğimiz Cup Elevation değişkenimiz ise e, analiz içerisinde ciddi oranda etkiye sahip e, release angle'dan sonra. Diğer değişkenlerimiz ise e, impact e, faktörleri, e, etki düzeyleri e, modele daha az düzeyde. Tabii bununla birlikte ikili ilişkileri, e, üçlü ilişkileri ve toplu hepsinin birden e, dörtlü ilişkileri de incelemek Pareto analizinde mümkün. Benim Pareto analizi için söyleyeceklerim bu kadar. Tabii işimiz bitti mi? Bitmedi. Şimdi bir de e, doğru üretim şekli için, yani örnek veriyorum. Benim elimde üretimci olarak e, değişkenler var. E, örnek veriyorum. Toz metalurjisiyle powder based bir üretim şeklimiz var. Bunun için neler var mesela? Size of the e, powder, lubrication in mixture, M P A basınç, toz parçacık boyutu, e, sintering temperature, sintering time, bu ısı işlem süreçleri, compaction e, yine temperature ve compaction e, time gibi özellikler var. Bu değişkenlere baktığımız zaman ben öyle bir e, veri gireyim ki bu değişkenler üzerinden minimum ve maksimum aralıkları içerisinde öyle bir değişken gireyim ki istediğim target, hedefe ulaşabileyim. Şimdi bunu biz elde edebiliyoruz. Tabii bunun için hemen e, web sitesi üzerinden yine aynı şekilde Show me target diyeceğim. Greenbelt Linear iki yüz elli mesela. iki yüz elliyi bulmak burada amaç.
E, iki yüz elliyi bulmamız için ne yapmamız lazım? Minitab bize bunu söylüyor. Bunun için Stat, Design of Experiment, Factorial Response Optimizer. Bu sayede Response Optimizer'la target diyorum. Hedef belirleyeceğim. Setup'a geliyorum. Ee, setup olarak e, ben burada rakam olarak şey belirleyeceğim. iki yüz elli e, belirliyorum. Burada da e, low rank'ım iki yüz kırk la e, bunlar çok yüksek e, şeyler. Dolayısıyla ben biraz düşürüyorum. Yani benim hedefim aslında iki yüz elliyi bulmak. Hani az olur, çok olur, bakacağız yani ona. Evet, bakalım başka ayarımız var mı? Optimization plot, parameter solution, storage, view model, tamam diyoruz. OK basıyoruz ve e, analiz sonuçlarımız çıktı. Şimdi tabloyu yorumlayalım hep birlikte arkadaşlar. Şimdi benim iki yüz elliyi elde etmek için burada Y targetimiz aslında iki yüz elli elde etmek için e, P E değerini yani pin elevation'ı bir kere yüz seksen yapmam lazım. Pin elevation'ı yüz seksen bir yapalım. Pin elevation yüz seksende zaten. B P yani e, bungee position'ımızı yüz seksen olması gerektiğini söylüyor bize modelimiz. Bungee e, position'ımız da yüz seksen. O da tamam. E, C dediğimiz yani cap elevation'ımız da iki yüz seksen olmalı diyor. iki yüz seksen. E, onu da ayarlayalım. Onu da iki yüz seksen yaptık. Tekrar dönelim Minitab'e. R A Release Angle'ımız da yüz kırk üç. Diyor ki yüz kırk üç nokta on altı atarsan buradan elde edeceğin rakam iki yüz elli olacaktır. Hemen bakalım. Evet, gördüğümüz gibi arkadaşlar ben neyi yakaladım? iki yüz kırk beş, iki yüz kırk altı. Aslında çok e, e, yakın bir oranda e, istediğimi aslında tespit ettim. E, yüzde olarak dediğim gibi e, yüz kırk üç nokta on altı, e, tabii ki burada tam sayıları e, kullandığımız için veremiyorum. Ama burada iki yüz kırk altı az çok böyle e, minor oynamalarla, minor oynamalarla tabii ki istenen şey elde edilebilir. Evet arkadaşlar, Minitab yazılımında bu şekilde inceledik. Gördüğümüz gibi e, Ne vardı? Elimizde bir değişkenler e, listesi var. Ve bu değişkenler listesiyle bir üretimci olarak bir fabrikaya gittik. Ve onlar bir şekilde üretiyorlar. Yani A değerini şu giriyorlar, B değerini bu değer giriyorlar, C değerini bu değer giriyorlar. Ama istediklerini, hedeflediklerini elde etmeleri için yeni deneme yanılma yoluyla bir şeyler yapmalarına gerek yok. Tamamen sistematik olarak model kurmaları yeterli. Bunun için de kullanılan modeli biz Design of Experiment diyoruz. Ee, benim bu model için, e, böyle bir çalışma için söyleyeceklerim bu kadar. Ee, beni dinlediğiniz için e, teşekkür ederim.